Seviyorum.
Bir daha konuşsanız, bir daha deneseniz ve gerçekten bu durumdan kurtulduğunu söylüyor. Ben de samimiyetine inanıyorum. Hani şu kırıp size yolladığı e, konsolların hepsini kırmış yani.
Daha önce de söz verdi.
Evet öyleymiş.
Ve ben artık korkuyorum ve boşanma evresinde de bu arada şöyle bir şey oldu. Hani avukatları artık devreye sokmak zorunda kaldık. Çünkü İsmail benim ne kadar net olduğumu anladığı anda bir anda değişti. İçinden bir canavar çıktı. Ali'yi bana karşı kullandı. Ee, maalesef kayınvalidem de kullandı. Beni hiç mi tanımadılar bunu da bilmiyorum. Ee, onu aldatmış olabileceğimi öne sürdü maalesef ki.
Ama işte bak sonuçları bu.
Evet.
Bu.
Evet.
Siz başka bir niyetle e, böyle bir şeye kalkıştınız ama onlar
Bu yüzden açmadım telefonlarını.
bu yüzden açmadınız.
Çünkü tanıyamadım onu. Korktum. Gerçekten korkuttu beni. Hani ruhuma o kadar zarar verdi ki ben korktum. Çünkü seviyorum. Zaafım var ona karşı. Tekrar aynı enerjiye girmekten korktum.
İnanmak istiyorsunuz ama siz.
Evet.
Ha?
Aslında evet, itiraf etmem gerekir.
İsmail Bey'e inanmak istiyorsunuz siz. Çünkü seviyorsunuz İsmail Bey'i siz.
Seviyorum.
Ay çok tatlı söylüyor, seviyorum.
Seviyorum. Ve düzelmesini tabii ki çok istiyorum. Eğer beni düzeldiğine gerçekten inandırabilirse, sizi inandırdığı gibi
Olur mu yani bir şeyler?
olabilir.
Gerçekten mi? Şimdi bizim formatımız gereği bir süre veriyoruz araca binen misafirimize. Bir otuz dakika süre tanıyoruz. Bu süre zarfında eğer gelmek isterseniz, İsmail Bey'le konuşmak isterseniz biraz ileride bizim bir masamız var. Bir şansım olsa masası. Sizi oraya davet ediyorum. Bu zaman zarfında düşünün, karar verin ve bence bir gelin, bir İsmail Bey'le karşılaşın. Çok heyecanlı ve gerçekten gelmenizi çok istiyor. Bir daha konuşun. Yani iki birbirini seven insan bence bir daha denemeli. Olur mu?
Biraz düşüneyim.
Tamam, düşünün. Ben şimdi sizi yalnız bırakayım.
Hı hı.
Siz düşünün. Gelirseniz biz oradayız. Tamam. Görüşürüz o zaman.
Umarım. <laughs> Bilmiyorum. Ama düşünmek istiyorum. Görüşürüz.
Evet. Bir şeylerden keyif almak için bir şeyler yapıyoruz. Oyunlar oynuyoruz, kaptırıyoruz. Ama sonuçları ağır oluyor değil mi bazen? Bencil oluyoruz. Belki olmak istemiyoruz ama oluyoruz işte. Çok yalnız kalmış, hakikaten ilgisiz kalmış. Ama o ilgisizlik en çok da bebeğini kaybettiği zaman hırpalamış Aydan Hanım'ı.